Dört yıl önce temeli atmıştık ve şimdi de açılışını hamdolsun yapmak yine bizlere nasip oldu. Biz karadan gemileri yürüten Fatih'in torunlarıyız. Yeri geldi biliyorsunuz, İstanbul Boğazı'nda denizin altından Marmaray'ı inşa ettik. Açılışını yaptık. Şimdi de Avrasya Tüneli yapılıyor. Önümüzdeki yıl o açılacak. Ama bir diğer taraftan da belediye başkanlığımızda İstanbul'un adalarına denizin altından su taşımıştık. Şimdi de evet, Kuzey Kıbrıs'a denizin altından suyu hamdolsun yüz yedi kilometre uzunluğunda taşıyoruz. Bu millet Allah'ın izniyle her şeyi yapar. Yeter ki iç ve dış düşmanlarına karşı uyanık olsun. Bir olsun, beraber olsun, iri olsun, diri olsun, kardeş olsun, hep birlikte Türkiye olsun, aşamayacağımız hiçbir şey yoktur. bir Kasım çok önemli. Ve bir Kasım'da kardeşliğimize gölge düşürmek isteyenlere ben inanıyorum ki gereken cevabı millet olarak vereceksiniz.